Zenginler aslında malın gösterdiği gösterişinden zevk alır. Yoksa yediği içtiği garibanınkinden fazla değil. Ama garibanı özendirdiğinde bundan keyif alır. Karun da bunu bildiği için çıkarken zinetini üzerine aldı. Peki Cenab-ı Hak bize sahneyi anlatıyor. Allah dedi ki dünyayı murad edenler dediler ki şu Karun'a verilen gibi bizim de olsa. Dikkat, o çok şanslı biri. Cenab-ı Hak diyor ki ortamda dünyayı murad edenlerin tepkisi bu. Onlar büyülendiler. Onlar bunun etkisiyle kendilerinden geçtiler. Kendilerini bir hiç gibi hissettiler. Bizim neyimiz var ki diye. Orada bulunan ilim sahipleri dediler ki iman eden ve salih amelde bulunanlar için Allah'ın vereceği karşılık çok daha değerlidir. Siz buna mı kanıyorsunuz?